Fanuc tezgahında kılavuz işlemi yarıda kaldıysa ne yapmamız gerekiyor? Az önce kılavuz çekerken yanlışlıkla reset tuşuna bastım. Tezgahım bu şekilde alarm veriyor. Herhangi bir şekilde hareket etmiyor. Eksenlerim hareket etmiyor. Bunu kurtarmam gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Ee, öncelikle burada, e, ekranda çıkan alarmda bizim ne yapmamız gerektiğini söylüyor. M D I moduna alın, daha sonra otomatik, e, referans tuşuna basın diyor. Biz de burada sırasıyla M D I moduna alıyoruz. Daha sonra referans, otomatik referans tuşuna basacağız. Otomatik referans tuşuna bastığımız zaman tezgahımız kurtul-, kurtulmuş olacak. Şimdi basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kılavuzum yavaş yavaş yukarıya doğru hareket ediyor. Evet, kurtarma işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ekrandaki alarm da gitmiş oldu. Bu sayede tezgahımı artık hareket ettirebilirim. Rubber tuşuna alıyorum. Z artı tuşuna bastığım zaman tezgahım artık hareket ediyor.